Oğlum. O, oğlum solda da var. Aa, nasıl vuramadım? Sa- sakin aim önemli. Sakin önemli. İlk aim'im sa- sakin değildi. Buradaki demir kapıyı kaldırdı. Öldü. O üstüne oynayalım. Evet, görüyorum. Vurdu bana, hit attı. Oynarım. Oynarım. Oh, gördüm adamı. Öldü. Tamam. Konuş bakayım.
Konuşuyorum. Ses bir iki deneme.
Evet, geliyor ses.
Ah be.
Nereden vurdu?
Bok gibi düştüm. Görüyor da cesedimi. Tam karşıda. Tellerin arasından vurdu. Aynen o adam vurdu.
Kanka benden H S yiyecek o ya. Başka yolu yok.
Helal. Kaldır beni. Çok güzel.
Bombalı mızraklı. Öldü.
Helal.
Çok uğraştırdı bizi.
Düştüm.
O da düştü.
Helal. Gördüm.
Gördüm. Öldü.
Hitli. Helal. Diğeri üç yüzde. Sürem var. Baktım. Şurada bir yerde.
Gelsinler sakince, indirebiliyorsak indirelim kafadan.
Bakın şuradaki varil çok tehlikeli.
Görmediler bizi. İndirdim. Bundan bahsediyorum işte.
Helal kaç kişiydi? En az ikidir bence.
Bir. Ben bir gördüm.
Aa var evde.
Evde mi?
Dörtlü derin geldi burada hem de. Evet. Pencereden tam arkadaşın üstündeyim bu arada benim ceset. Helal.
Ananı sikim.
Sana mı?
Evet. Varile sıkar ha.
Helal.
Ah! Ya! Niye oraya gösteriyorum ki?
Bir saniye.
Benim salaklığım ya.
Sakin Ahmet, sakin. Bravo be. Bravo be. Budur be.
Çok sakinim.
<laughs> Çok sakin. <laughs> Bir kez biriyle girdim, gördüğü her şey sıkıyor. Doom oynayıp mı gelmiş, ne yaptıysa sonra sola girdim, çok gerildim. Kasabı öldürdüm, kaçtım diye. <laughs> Ben hala tek başıma girdiğimde çok geriliyorum. Kasabı öldürüp kaçıyorum ben de aynı şekilde. Ananı s-
Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Beni dışarı çıkıp vurdu bu arada. Bir daha gelmez eğer şeyse. Kapıyı açtın diye geldi bana. Ben bekliyordum adamı zaten. Mermi değiştirdim yanlışlıkla gerizekalı gibi. Nerede?
Ev tarafından vurdu galiba. İki yandan sıkıştırıyorlar. Karabina.
O biraz kötü oldu. Aa, biri öldü.
Bu çok iyi oldu.
Biri öldü. Sende değil.
Dikkat dağıldı. Kanka başka bir yerden yedim. Geri iniyorum aşağıya. Girmedim.
Ben içerideyim ya. Vurdum.
Helal.
Oo, üç kişi. Karşıda üç kişi. Kaç kaç kaç, hiç bakma, kaç. Biri tepemizde. Vurdum yine.
Tamam geri çekil. Geri çekil gel.
Kaçtım kaçtım.
Hop pik pik pik. Öldü. Oğlum beni yalnız bırak.
Yukarıda kaldı. Yukarıdaki kaldı. Yukarıdaki kaldı. O da baktı. Hiç.
Gitti.
Sürem yok.
Gel.
İstersen kaçalım.
Hayır. Herkesin canı çok. Herkes bir hit ölüyor. Burada dibimde. Zehirli. Öldü. Kargaşa bombasını atayım da hala adam var sansın map'te.
Boss takip etmiş, hoş geldin. Burada.
Nerede oğlum adam?
Burada burada. Zombi kovaladı. Adam bekliyormuş öyle ya mal gibi. Burada bir, bir yere kaçtı, bilmiyorum şu an nerede. Abi yani gerçekten bu nasıl bir oyun? Yine aynı şekilde mal gibi salak gibi bekliyordu ya.
Ne alemdesin?
Adamı öldürdüm, bekliyorum kalkar diye. Kalktı. Tamam. Öldü tamamen. Öldü yine. Öldü biri. Bu sefer ben vurdum. Seni blok bloklamayayım seni.
Vuramadım.
Hitli öldü.
Helal. Hitli. Öldü.
Harikasın sen ya.
Ben de onu vurdum. Kaldırabilirsin. Ölmedi ama hitli. Rush mı geldi lan?
Evet.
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 Bu adam hitli.
Arkamdan geliyor ki.
Bıçak.
Hello.
Helal lan sana. Kaldırır ha.
Dur dur dur.
Başında bekle.
Burada adam.
Duyuyorum. İki hit attım.
Aa ben yine vuramıyorum. Ben ben malım amına koyayım ya. Ben yani bu silahı ben kullanamıyorum galiba.
<laughs>
Bırakmam lazım.
Dur dur.
Yani bırakmam lazım. Rezil ediyor bizi.
Önümde.
Gördüm evet. Hit attın. Oğlum öl artık. Öl artık.
Öldürdüm öldürdüm.
Allah Allah.
Sakin ol.
Hayır iki hit yedi ya. Ona sinirlendim.
Hı hı. Bu bize, bu senin ilk vurduğun değil mi? Ananı sikeyim dibimdeymiş. Yo, Maynard keskin nişancı.
Gördüm. Gördüm.
Sonra bir de soldan peek at. Tam dibim. iki metre. Cesedimde.
Ya abi yapma ya.
Yukarı çık.
Yapma ya.
Can, can bas. Çok iyi. Bu adam tek.
Ananı sikeyim. Can bastım, can boşa gitti.
Helal. Kanka tahtadan vurur bu.
Helal lan sana.
Bounty nerede?
O vurduğun adam bounty'ciydi. Sondan önceki. Bu modda can fulleniyor mu?
Kimse yok.
Bende tanıklık diye bir yetenek var. Yerdeki bütün avcıları ruh bakışından bakınca gösteriyor. Uzakta bile olsa. Bayağı uzak bir range'i var onun.
Adam var.
Görmüyorum ben. Uğraşma bence.
Sıkıyor burada. Ah. O da uğraşmayacaksak buradan gireceğiz. Buradan gelecek o da zaten. Geldi bile. Öldü. Kap ben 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 ben.
Sen mi öldürdün onu?
Kapıyı aç.
Şurada ceset var.
Buraya bakıyor. Sağdaki binadan. Yerlerini biliyorum zaten.
Hangi yöndeler şu an?
Ee, South East, East tarafında o şeyler, kuleler var ya. Kulelerdeler.
Abi çok uzak. Bunlar gelmeyecek. Çıksak...
Ben ben aldım birini.
Oo.
Gidiyor arkasına, gidiyor arkasına. Sinek yiyecek.
Hit yedi.
Gördüm adamı.
Yukarı geri geliyor.
Öldürdüm.
Helal. İçeriye büyük dinamit paketi atabilirim.
At.
Bekle.
Öldü. Gerek yok.
Helal sana be.
Oh.